Mehmet bas lütfen. Bir duyayım sesini. Ah, şu an Mehmet başka bir alemde.
Devam.
Heavy metal dinletiyorum ona. <clears throat> Ama biz böyle bizim tatlı tatlı müziğimizi verelim Dilara için. Hazır mısın kuzum?
Hazırım.
Haydi bakalım.
Sos. Sos. Sos.
Yoğurt.
Sos. Sos. Sos.
Geç geç geç.
Bilgi. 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 Bilgi.
Pirinç.
Bilgi, bilgi.
Beyin.
Kafayı gösteriyorum.
Kafa, beyin.
Bilgi, bilgi. Bilgi.
Ya geç ya.
Sevinç. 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 Sevinç.
Afiş.
Sevinç. Böyle sevinç.
Geç ya, anlamıyorum ya.
Pas. Pas.
Mat.
Pas.
Pas.
Heh. Ton. Ton.
Çok.
Ton. Ton, ton.
Anlamıyorum.
Çaydanlık. Çaydanlık.
Çaydanlık.
Gökyüzü.
Gökyüzü.
Ha?
Elem. Yok geç.
Söyle söyle söyle.
Bulaşık. Bulaşık.
Bulaşık.
Pas. Pas.
Pas.
Heh. Ton. Ton, ton.
Yoğurt.
Ton. Ton.
Zor.
Zor. <laughs> Ton.
Geç geç geç.
Son on, dokuz, sekiz,
Sevinç. Sevinç. Sevinç.
Sevinç.
yedi, altı, beş,
Heh. Bilgi. Bilgi.
Beyin.
Bilgi. Bilgi.
iki, bir,
Bilgi.
Bitti.
sıfır.
Bitti evet. Bitti.
Bilgi.
<laughs>
Bildim.
Ha, bilgi.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Buradan okudun. Bilemediğim biri de sostu. Dur dur. Dur dur. Ama bayağı bildiler değil mi?
Üç tane.
Valla beş tane bildiler. Süper. Hayatım çıkart tamam onu. Teşekkür ediyorum. Neler eksikti Dilara?
Ceviz, e, irmik,
Heh.
İnce bulgur.
ince burgul, bir de nohut.
Nohut.
Geç hemen fırla Dilara. Geç buraya.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.